Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Tarihten İbret. Bundan 4050 sene önce Moskova'daki devlet tiyatrosunun duvarlarında birdenbire büyük çatlakların oluştuğu görülmüş. Temellerden çatıya kadar uzanan bu çatlaklar yüzünden bütün binanın ansızın yıkılması olasılığı ile binanın içindekilerle beraber etrafındakilerin de ezilme tehlikesi baş göstermeye başlamış. Mimarlar gelmişler, bu çatlakların sebeplerini aramaya başlamışlar. Binanın birkaç yerinde temelleri açtıktan sonra görmüşler ki, Moskova'nın artık çürümeye ve çökmeye başlamış olan bu koca kagir binası zamanında ahşap temeller üstüne kurulmuş. O zamanlar devlet tiyatrosunun inşasına başlarken zemin çürük olduğundan yere kalın kazıklar çakmışlar. Bunların üstüne de kalın taş duvarlar örmüşler. O zamana göre yeterli derecede sağlam sayılan temeliyle bu tiyatro binası bu haliyle yıllarca dayanmış. Fakat seneler geçtikçe, tabi zamanın da etkisiyle, yer altındaki kalın ahşap direkler çürüdüğünden temel kaymaya başlamış. Sonuçta binanın duvarlarında çatlaklar oluşmuş. Mimarlar şimdi bu tehlikeye karşı ne yapmalı diye düşünmeye başlamışlar. Binayı yıkmaktan vazgeçmişler. İlk önce köşelerden başlayıp temelleri açmışlar. Çürüyen ağaç kazıkların yerine sağlam granit taşları yerleştirmişler. Böylece devam ederek yavaş yavaş bütün temeli yenilemişler. Bunun sonucunda devlet tiyatrosunun eski binası yeniden sağlam temellere dayanmaya başlamış. Mimarların akla uygun tamirleri sayesinde tiyatro binası bugün de hala sağlam ve tehlikesiz bir durumda bulunmaktadır. Devletlerin tarihi ve milletlerin hayatı da Moskova'daki devlet tiyatrosunun binasına benzer. Devlet düzeninin eski temelleri, milletleri idare etmenin eski şekilleri o zamanlar için her ne kadar yeterli görülmüş ise de şimdi bu temeller, eski idare yöntemleri artık zayıftır, yetersizdir.
Meşhur bir atasözü vardır. Yeni toplumlar kendileriyle birlikte yeni şarkılar getirirler. Gün geçtikçe nesiller değişiyor, yenileşiyor. Her nesil kendisiyle birlikte yeni fikirler, yeni istekler getiriyor. Yeni nesillere artık eskimiş, zamanı geçmiş idare yöntemleri zorla uygulanamaz. Bundan dolayı yeni nesiller için daha yeni, daha adaletli, daha sağlam temellere dayanan idare şekillerinin benimsenmesi mecburidir. Bunun için aklı başında idare adamlarına sahip olan memleketlerde bu iş artık böyle yapılmaktadır. Bu memleketlerde sarsıntılara ve yıkıntılara meydan vermeden halkın idaresi için daha bilgece, daha adaletli yöntemlere başvurulmaktadır. Diğer bazı memleketlerde ise hükümet adamları halk idaresinin ve eğitiminin yavaş yavaş iyileştirilmesi gerektiğini anlamıyorlar ya da anlamak istemiyorlar. Devlet binasının duvarları harap oluyor, ötesinden berisinden çatlaklar oluşuyor fakat gittikçe derinleşen ve genişleyen bu çatlaklara önem vermiyor. İşte bu sebeplerden görünüşte sağlam ve kuvvetli olan devlet kuruluşlarının çatlamasına, hatta yıkılmasına asla hayret etmemelidir. Eski İran yıkıldı. Eski Osmanlı Devleti, eski Avusturya İmparatorluğu yıkıldı. Koca Rusya devrildi. Kutsal kitaplarda rivayet edildiğine göre bir zamanlar zalim bir hükümdarın sarayının duvarlarında ateşle yazılmış kelimeler görünmüş. Mane tekel fares. Bu kelimelerin anlamını kimse anlayamamış. Hakim Daniel bu sözleri şöyle açıklamış. Bu ateşten yazılar müthiş bir şeyin olacağına haber veriyor. Bunların manası şudur ki eski devlet artık hayati kuvvetini kaybetmiştir. Önüne geçilemeyecek şekilde yıkılmaya mahkumdur. Eski Roma İmparatorluğu, Alba Dukası'nın İspanya Saltanatı, 15. Louis'in Fransa hükümdarlığı, Romanovların Rusyası, Hohenzollern'in Almanyası, Habsburgların Avusturya'sı aynı acıklı sonu yaşadılar. Tarih onlar hakkında da gerekli hükmü verdi. Mane, Tekel, Fares.
Bütün bu konuları dikkatli düşününüz. Böcekler gibi önemsiz ve kişisel işlerinizin ve dertlerinizin çamurları içinde kıvranmayınız. Bunun yerine devletin temellerinin yenileştirilmesini ve milletin bundan sonra alacağı eğitimin şekillerini düşününüz. Tarih bazı milletlerin, bazı devletlerin acıklı sonlarını yazdığı gibi, diğer bazı devletlerin ve milletlerin gelişime ve ilerlemelerini yazmak için de parlak sayfalar açmaktadır. Tarih, kitleleri bir hayvan sürüsü halinden ya da çalışkan bir karınca kolonisi şeklinden çıkararak, akla uygun ve mutlu bir hayat yaratan milyonlarca sanatkara çevirmenin çarelerini, devlet hayatının nasıl kuvvetlendirileceğini, kitlelerin nasıl eğitileceğini gösteren bir bilimdir. Kahramanlar ve millet. Bazı devletler korkunç buhranlar geçirirler veya büsbütün mahvolurlar. Diğer milletler ise hayatlarını akla uygun bir güzellik içinde düzene koyarlar. Bu durumların her ikisi de yalnız devlet adamları, milletvekilleri ve hükümdarlar için önemli olmayıp millet fertlerinden her birini de ilgilendirilmesi gereken meselelerdir. Erkekler ve kadınlar, ihtiyarlar ve gençler, şehirliler ve köylüler, akılları ile veya elleriyle çalışanlar hep bu meseleleri düşünmelidirler. Devletlerin kuvvet ve zaafı, milletlerin ilerleme ve gerilemesi, yalnız idare adamlarının beceri ve iktidarından veya yeteneksizliğinden kaynaklanmaz. İdare adamları iyi veya kötü, kahraman veya zalim olsunlar, kendi milletlerinin birer aynasıdır. Onlar milli ruhun birer kopyasıdır. Onlar kitlenin içinden doğmuştur. Bir millet nasılsa idare adamları da onun gibidir. İşte bundan dolayı ki eskiden beri her millet layık olduğu idareye ve idare adamlarına sahip olur denilmiştir. Ne yazık ki pek iyi anlaşılamayan bu gerçeği biraz daha açmak için eskiden beri tartışılan bir mesele üzerinde biraz durmama izin veriniz. Mesele şundan ibarettir.
Milletlerin tarihini kim yapar? Devletin ve bütün insanlığın hayatındaki en büyük olaylar kimler tarafından sevk ve idare edilir? Ayrı ayrı fertler tarafından mı? Yani bazı büyük adamlar, büyük İngiliz düşünürü Carroll'ın öne sürdüğü gibi kahramanlar tarafından mı? Yoksa bütün millet fertlerinin gayreti ve halkın ruhunun gerilmesi sayesinde mi? Carroll birinci fikre taraftar olmuş ve bunu ispat etmiştir. İkinci fikri ise Lev Tolstoy savunmuştur. Carroll, Kahramanlar adlı eserinde kahramanlar inancını, kült ve hasrını kültür sunuyor ve genelliyor. Ona göre millet cansız bir kil tabakasından ibarettir. Eğer bir sanatkarın eline geçmeyecek olursa ebediyen şekilsiz ve hareketsiz kalacaktır. Ancak Sezar, Napolyon, Büyük Petro, Sokrat, Muhammed gibi bir sanatkar, bir büyük adam, bir kahraman çıkıp da bu kili eline alacak olursa ona istediği şekli verebilir. Cengiz Han Asya'nın steplerinden milyonlarca insan topladı. Çin'i, Hindistan'ı, İran'ı, eski Rusya'yı fethetti. Pierre Daimon Kudüs'ü Müslümanların elinden almak için Katolik Avrupa'yı ayaklandırdı. Martin Luther reformunu yaptı. Neronlar, Caligula'lar eski Roma'yı çökerttiler. Bisoro'ların, Hohenzollern'ın politikası Romanya'yı dehşetli sarsıntılara uğrattı. Sözün kısası, Carroll'ın düşüncesine göre milletlerin ve hatta bütün insanlığın tarihini yapanlar, manevi olarak kuvvetli olanlar ile zeka ve yetenekli kişilerdir. Yani kahramanlardır. İşte Ramsesler, Romuluslar, Temistokle'ler, Luther'ler, Bisoro'lar vesaire hep bu çeşit insanlardır. Lev Tolstoy ise tamamen bunun aksini iddia ediyor ve öne sürüyor ki, hayatı yaratan, olaylara yön veren ve bunların karakterini ve rengini belirleyen tek başına insanlar, Napolyonlar değildir. Kitlenin kendisidir. Diğer taraftan Thomas Carlyle da savunuyor ki, kitle yerde yatan ve çürüyen bir saman gibidir. Büyük adamlar yani kahramanlar ise gökten düşen, samanı tutuşturan, kitleleri canlandıran ve harekete geçiren bir şimşek gibidir.
Lev Tolstoy başka bir tablo tasvir ediyor ve diyor ki, düşününüz ki denizlerde büyük, pek büyük bir gemi hareket ediyor. Hareket esnasında geminin önünden sular bir şerit halinde kaçıyor. Bu su şeridinin gemiyi sürüklediğini kim iddia edebilir? Besbellidir ki bu su akışını vapurun kendisi yapıyor. Kendi önünde kovalıyor. Kuvvet asıl vapurun kendisindedir. Akan sular ise bunun neticesidir. İşte böyle diyor Tolstoy. Ona göre bir millet kendisinde hareket kuvveti oluşup yürüyünce kendiliğinden harekete geçiyor. Önündeki suları kovalıyor, kendi hayatını, isteklerini ifade eden bir kişi kendi arasında başkan olarak seçiyor. Savaş ve Barış romanının yazarı olan Lev Tolstoy, eğer Thomas Carlyle'ın kahraman şimşek benzetmesini kabul etmiş olsaydı şöyle derdi. Evet, büyük adam bir kahramandır, bir şimşektir. Fakat kitlede ne kil tabakası ne de saman yığınıdır. O şimşeği meydana getiren milletin kendisidir. Bir bulut ya da bulutlar ne zaman elektriğe doymuş hale gelirse şimşek kendiliğinden çakmaya başlar. Eğer bulutta elektrik yoksa hiçbir zaman şimşek çakmaz. Sadece bulut nemli bir buhar halinde toplanır. Milletler de böyledir. Eğer bir millet büyüklük ve kahramanlık unsurlarına sahip ise ondan şimşekler doğar. Arasından kahramanlar çıkar. Eğer kitle soğuk ve nemli bir buhar yığıntısından ibaret ise hiçbir kuvvet ondan şimşek çıkaramaz. İlk bakışta bu iki düşünce birbirine zıt ve uyumsuz görünüyor ve bunlardan birinin seçilmesi gerekiyormuş gibi bir izlenim uyandırıyor. Carlyle mı haklıdır yoksa Tolstoy mu? Fakat Carlyle ile Tolstoy'un kuramları arasında bu karşıtlık görünüştedir. Gerçekte Carlyle ile Tolstoy birbirine karşı değildirler. Bunlar birbirlerini tamamlarlar. Burada yukarıdaki soruya cevap olarak Carlyle veya Tolstoy demek gerekmez. Carlyle ve Tolstoy denmelidir. Carlyle haklıdır. Tolstoy da haklıdır. Bunlar bir paranın iki yüzü gibidir. Her biri büyük bir hakikatin birer yarısıdır.
Kahraman halkı heyecanlandırır ve alevlendirir. Fakat bunu metinlerinden aldığı ateş ve heyecanla yapar. Mesela bir merceği ele alalım. O öyle yapılmıştır ki belli bir alana dağılmış olan güneş ışığını bir noktaya toplar. Güneşin binlerce ışınının bir yere toplanmasından parlak bir nokta oluşur. Bu kuvvetli nokta odun, kağıt, saman gibi şeyleri yakar. Taşı, camı ve demiri kızdırır. Milletin her büyük adamı da bir mercek gibidir. O kendi şahsında milletin kuvvetlerini ve meziyetlerini toplar. Bununla milyonlarca insanın ruhunu tutuşturur. Fakat hava bulutlu olur da güneşin ışınlarından mahrum bulunursa, o zaman hiçbir mercek bir kar taneciğini eritmeye, bir su damlacığını ısıtmaya muktedir olamaz. İsviçre peyniri sadece yüksek dağlarda otlayan ineklerin sütünden yapılır. Çeşitli zamanlarda ve milletlerde yetişen adamlar da böyledir. Onlar çiçek açmaya başlayan bir milletin hoş kokusudurlar. Napolyon barışsever eski Çin'de değil, Fransa'da yetişmiştir. İngiltere Darwin'i yetiştirmiş, o da War of Life denilen yaşam mücadelesi kuramını ortaya atmıştır. Rusya ise adem-i mukavemet havarisi olan Tolstoy'u yetiştirmiştir. Bunun aksi mümkün olmamıştır. İşte her zaman ve her yerde bu iş böyledir. Almanya'yı savaşa sokan 2. William değildir. Fakat Almanların kahraman ve zorlu ruhu Bisoro'larda, William'larda, Hindenburg'larda ve Rohrbeck'lerde bir ifade vasıtası bulmuştur. Eski Roma'yı Neronlar, Caracalla'lar ve Komodlar yıkmamıştır. Her şeyde tutku passion sahibi olan İspanyalı Loyola'yı Almanya Krupp'u yetiştirmiştir. Her millet idare makinesinin başına ya akıllı ve kudretli veya önemsiz ve sönük adamları geçirir. Bunlardan birinin iş başına gelmesi milletin manevi seviyesine ve haline bağlıdır. Millette toplanmış iyi bir şey var mı yok mu? Veya toplanıyor mu? Milletin aklı, iradesi ve vicdanı gelişiyor mu veya çürüyor, zehirleniyor mu? Aşağı ve hatta sefil bir hayat içinde mahvolup gidiyor mu?
Burada her birimizin hayatının karakteri ve çalışma tarzımız inceleniyor. Biz kendi memleketimizde ne yapıyoruz? Milletimizin kaderinde nasıl bir rol oynuyoruz? Güney denizlerinde 5-10 mercan adası vardır. Buradaki mercanlar kireçlerden oluşmuşlardır. Küçük polipler kendi vücutlarında bir takım kısımlar çıkarırlar ki bunların farkına varılmaz. Fakat bu çıkan şeylerin bir araya toplanmasından zamanla birçok adacık meydana gelir. Hatta bu adalara insanlar bile yerleşebilirler. Diğer taraftan güney memleketlerinde bir takım küçük karıncalar bulunur ki bunlar üredikleri yerdeki halk için gerçek bir afet olurlar. O civardaki evleri, bunların içinde bulunan mobilyaları yerler. Bu karıncaların ortaya çıktığı yerden insanlar göç etmek mecburiyetinde kalırlar. Şimdi bir de kendi memleketimizin halini ve durumunu düşünelim. Memleket içindeki çalışmalarımız hangi türdendir? Yapıcılığa mı yoksa yıkıcılığa mı yönelmiştir? Memleketin refah ve mutluluğunun ve milletin haysiyet ve şerefinin halkın iradesine bağlı olduğuna çarpıcı bir örnek olmak üzere küçük ve fakir memleketi gösterebiliriz. Burası 3,5 milyon kadar nüfusu bulunan Finlandiya'dır. Avrupa'nın kuzeyinde bulunan Finlandiya'nın sert bir iklimi vardır. Havası genellikle sislidir. İlkbaharda dahi donlar devam eder. Ağustos'tan itibaren soğuklar başlar. Arazi de fenadır. Birçok alan çıplak granit kayalar ile kaplıdır. Diğer yerleri ise alçak ve bataklıktır. Memlekette maden namına hemen hemen hiçbir şey yoktur. Çiftçilik zorlukla yapılır. Halk da hiçbir zaman tam bağımsızlığa sahip olmamıştır. Bir kısmı bir komşunun, diğer kısmı diğer komşunun idaresi altında bulunmuştur. Finler kendilerine Suom derler ve çok sevdikleri memleketlerini Suomi adını verirler ki bu bataklık arazi anlamına gelir. Suomi'nin tarihi. Finlandiya'yı çeşitli zamanlarda ziyaret ettim.
Memleketin çeşitli yerlerinde yaşadım. Büyük şehirlerde, göller ve ormanlar arasındaki kenar ve tenha köylerde bulundum. Finlerin günlük çalışmalarını, kutsal günlerindeki oyun ve eğlencelerini seyrettim. Kısacası bu milletin musikisini, edebiyatını, ressamlığını, tiyatrosunu ve mimarisini ayrı ayrı inceledim. Samimiyetle itiraf ederim ki, bütün bunların karşısında hayranlığım gittikçe arttı. Finlandiya'yı da her yeni seyahat esnasında yabancıya karşı görünüşte çatık suratlı görünen, fakat inadına çalışkan olan kuzeyin bu küçük ve sessiz milletini daha çok takdir etmeye ve beğenmeye başladım. Fin milletinin hayatı hakkında başlıca iki şeyin belirtilmesi lazımdır. Birincisi, Rus devrimine yani 1917 senesine kadar Finlerin müstakil bir hayat yaşamamış olmaları. İkincisi de bu milletin münferit yani tek başına büyük adamlar yetiştirmemiş olmasıdır. Finlerin kültür alanındaki ileri gidişleri millet fertlerinden her birinin durmadan, dinlenmeden çalışmalarının sonucudur. Finler Rusya'nın kuzeybatısındaki en son köşeyi işgal ederler. Diğer taraftan Finlandiya İsveç'e bitişiktir. 1811 senesine kadar Finler İsveç hakimiyeti altında bulunmuşlardır. O zamanlar İsveçlilerin Finlere karşı olan davranışı, Avusturyalıların Voyvodina'daki ve Bosna Hersek'teki Sırplara karşı olan davranışı gibiydi. Veya Türk hakimiyeti zamanında Rumların Bulgarlara karşı olan muamelesi gibi. Bütün hükümet ve idare kuvveti, ticaret ve fabrikalar, okullar ve hatta kiliseler İsveçlilerin elindeydi. Bütün idare memurları, hakimler, subaylar, papazlar ve öğretmenler hep İsveçliler arasından seçilirdi. İsveçliler kendilerini medeniyetçe yüksek gördüklerinden Finleri aşağı bir ırkın üyesi sayarlar ve onlara karşı daima o şekilde davranırlardı. Finler, İsveçlilerle aynı siyasi haklara sahip olmakla beraber düşünsel, ekonomik ve hatta ahlaki olarak geri bırakılmışlardı.
Bu hallerin hepsi Fin milletinin kültür bakımından ilerlemesine ve gelişmesine engel olmuştur. Bu yüzden 18. yüzyılın sonlarına ve hatta 1840'lı yıllara kadar Fin kültürü havasız bir mahzende yetişen bir çiçek gibi zayıf ve soluktu. O zamanlar Finler biraz okumak ve yazmaktan başka hiçbir şey bilmezlerdi. 1808 senesinde Ruslar ile İsveçliler arasında savaşta Rus Çarı 1. Alexander ordusuyla Finlandiya'nın yarısını istila ettikten sonra Finlerin Borgo şehrinden bir Seym yani Fin Milleti Meclisi'ni toplamaya davet etmiş. Bütün Suomların temsilcilerinden oluşan meclise şu soruyu sordurmuş. Bundan sonra da İsveçlilerin idaresi altında mı kalmak istersiniz? Yoksa memleketin iç işlerinin idaresinde bağımsızlık elde edilmesi şartıyla Rus idaresine geçmeye mi taraftarsınız? Fin idaresinin temsilcileri Rusya'ya katılmayı kabul etmişler. Bunun üzerine Çar 1. Alexander, Finlerin daha İsveç egemenliği zamanında sahip oldukları Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na sadık kalacağına yemin etmiş. Finlandiya'nın Rusya'ya katılması her iki taraf için faydalı olmuştur. Zaten Finlandiya fakir bir memlekettir. Hindistan ve Mısır, İngiltere için önemli olabilir fakat Finlandiya'nın Rusya için böyle bir önemi yoktur. Finlandiya, Rusya'nın Kırım'ına, Kafkaslarına veya Türkistan'ına benzer bir memlekettir. Rusya, Finlandiya'yı ilhak ettikten sonra hiçbir maddi ve ekonomik menfaat elde edememiştir. Fakat bu memleketin ilhakı başka bir yönden Rusya'nın işine yaramıştır. Aslında asıl mesele Finlandiya sınırının Rusya'nın başkenti olan Petrograd'a yakın olmasındaydı. Tren ile 4 saat seyahatten sonra Finlandiya sınırından Petrograd'a gelindiğinden herhangi bir milletle meydana gelecek bir savaş esnasında düşmanın Finlandiya arazisinden geçerek başkenti tehdit etmesi tehlikesi vardı. Bu nedenle Rusya başkenti tehlikeden korumak için Finlandiya arazisini işgal etmeyi uygun buldu. Öte taraftan memleketin iç işlerinin idaresinde bağımsızlık kazanan Finler, kendilerine uygun bir kültür yaratmaya ve bunu geliştirmeye fırsat buldular.
Rus istilasından sonra da İsveç halkının büyük bir kısmı Finlandiya'da kalmayı tercih etti. Fakat bunlar artık memleketin eski sahipleri ve efendileri değildi. Bu durum sonucunda yeni vatan Finlandiya'nın kültür yönünden olgunlaşması için büyük bir gayretle çalışılmaya başlandı. İlk zamanlarda memleketin kültürünü ilerletmek için çalışanların sayısı pek azdı. Bu sırada Finlerin aydın sayılabilecek öğretmenlerinin, yazarlarının ve okumuşlarının adedi de parmakla sayılabilecek kadar azdı. Fakat bu hal aydınların kuvvetlerinin boşa gitmesine neden olmamış, aksine artmasını sağlamıştır.